De Oyun Play'den buradaki oyunu oynayacağız. Görüyorsunuz. Bu oyunu hiç kimse oynamıyordur. Büyük ihtimal. Büyük ihtimal. Play oyun. İnternetsiz oyun yani. Anam anam anam. Düştüm. Çok güzel. Tamam, zıplıyoruz burada. Zıplıyorum, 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 zıplıyorum. Böyle. En sonunda ölüm varmış. Onu gördük. Oradan ayrılmam gerekiyor. En sağda veya solda yani şey blok vardı galiba. Tam da dikene gidiyordum. Oyun beni öldürecek yine. Oyun vs ben. Kafam çarpmadı. Mutluyum. Diken öldürmesen hiç bir şeye benzemiyor. Öldürmesen hiçbir şeye benzemiyor. Değil mi? Onun sonunda ölüm olduğunu bildiğimiz, bakın ölümü de geçtik diyecekken ölümü geçememişiz. Ölüme gelmişiz onunla beraber. Bak buna böyle zıplıyorum ya. Buradan yine ona geliyor. Ona alıyorum. Buradan buna geliyorum. Bunu alıyorum. Buradan böyle yapamadım. Ekranı ters çevirecektim. Yapmam gereken tek şey buydu. Arkadaşlar, yapmam gereken tek şey buydu. Evet, siz de inşallah görmüşsünüzdür. Az kalsın düşüyordum. Böyle bring bring zıplıyoruz, bring bring. Neden ya? Neden? Neden neden neden? Ölüp duruyoruz. Ben bir köyü geçip geleceğim valla. Ama sizinle beraber gitmek istediğimden, sizinle beraber geçmeyi çalışmak istediğimden yapamam. Yapmam.
Yapmak istesem de yapmam. Yani. Ondan sonra ölüm. Evet. Ölümümüzü gördünüz. Orada diken vardı ama atlattık. Bakın. Hep olduğum yerlerde. Bir lanet. Heh, bu sefer bastım. İyi. O zaman iyi. Hiçbir şeye tıklayamıyorum. Basamıyorum. Orada bir oyun olması gerekiyordu. Vallahi oyunda hassaslık var. Neden? Wait. Wait. Ama bu oyundan çıkacağım. Başka bir oyuna gireceğim. Anam anam anam. Olmadı. Olmadı. Neden olmuyor? Anlayacağım. Hala sıfır rekorum. Bir rekor olsa ne olacak? Her bloğa bastığımızda bir rekor geliyormuş. Her bloğa bastığımızda 88 rekor. Rekor 2099. Tabii ki de rekor 10.000. 10.000. Oh. Şu anda olan rekorumuz şurada en son yaptığım rekoru geçmek. Buradaki. Göremiyorsun. Tek bilgisayardan oynayabilirsin. Ama öldüm. Evet, tam altında blok var. Mutluyum. Yetişemedim, birden tekrar yetiştim. Evet, buradan bazı. Geçemiyoruz. Başlangıçta hadi sağ sol göster. Sağ sol yapmaya çalışıyorum. Sıfır rekor, sıfır rekor. Biz bunu anladık da oyun bozulmuş. Ekran mı kötü oldu yoksa? Yoksa pek göremedim ben. Oğlum.
Orada döndürmüştüm. Çok geç dönüyor. İnternet mi yavaş? Abi internetsiz oyun nasıl internet yavaş oluyorsa. Ana 38 verdi. Önceden hani 88 veriyor. Önceden bir zıplayışımda 11. Neden? Neden? 2 saattir olmuyor. Buradan böyle yapıyoruz. <sighs> Vallahi olmuyor. Bir yıl yapsam bu kadar uzun sürmez. Aslında bir yıl yapsam daha uzun. Daha fazla ölmüşüm. Ve buraya kadar da gitmişimdir artık. Yo bakarak öldüm. Bile çıkamadım bile. Oradan zorunlu ölmek zorundayım. Sağ sol zor yapılıyor. Sağ sol zor yapılıyor. Arkadaşlar. Ölmeyeceğim. Oh. Ölmedim. Yine. Ama dikene çarpacaktım. 1000 tane bundan aldık. Bir ölmediğim kalmıştı. Yine öldüm. Yönlendirmek çok zor. Evet, blok hala zor. O bloğu seviyorum. Neden gittim blok beni tutar. Sanki oraya kadar fırlatacaktı. Ama orada rekor kasarım. Dümdüz yerde durma rekor. Yerinde durma rekoru arkadaş. Oynarsan kaybedersin. Ama karakter tengin oynuyor, sıkıntı orada. Parmak ekrana değerse. Ama değmiyor.
Evet, böyle bırakırsak eğer ölüme şansımız %99.099. %99.9. Anam. Wing. Tam olduğu yer blok. Merhaba. İlk önce blok merhaba diyoruz, sonra da ölüyoruz. Blok değil aslında. Fırlatma şeyi. Neden beni tutmadın blok? Vallahi. Dokunmayacağım ekrana. Dokunmadan bakalım nasıl ilerleyebiliyoruz. Böyle yaparsam. Hı. Düşecekti. Rekoru geçmek için bekleme challenge. Beklerken düşüyor. Beklemeyeceksin diyor. Ben mi yapacağım? Diyor. Sen yap bir zahmet. Neden alamıyorum? Boşlukta başladım. Güzel. Evet, zıplıyoruz. Uçur beni Pikachu. Aha. Uçur beni Pikachu. Uçurdu. Buradan böyle zıplıyoruz böyle. Böyle buradan böyle zıplıyoruz. Buradan böyle zıplıyoruz. Buradan böyle zıplıyoruz. Buradan böyle zıplıyoruz. Buradan böyle. Ona ne oldu? Dikene battı. Evet. Dikene battı. Ona ne oldu dediğim an dikene battı. Dikene batınca ne oldu? Ne oldu deyince dikene battı. Bu tarafa bak. Yanlış tarafa bakıyorsun. Evet, bana bak. Bak yine arkasını döndüm. Ben galiba ölmek için gidiyorum. Diyor ki burada da bloğa tıklayacağım diyor. Sorun diyor. Sorun. Yine aynı bloğa tıkladım. Bakın şu blokta göster. Göstereyim mi? O blok çıkarsa birazdan yine. Ha, çıktı. Bak şöyle yapma diyor. Göstereceğim 2 saniye. İzin bile yok.
Sen. Etrafa en katan şeyi alamadım. Hello. Hello diken. Hello diken. Dikene hello diyen ilk kişi. Zıplıyorum, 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 zıplıyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ya. Ölüp ölüp duruyorum. Çok kötüyüm. Ama yazmıyorum lan. Dikeniyle beraber öldüm. Yani dikenden öldüm yine. Aldım. Hayır. Gitti. Uzaklara gitti. Uzaklara gitmeseydi. Neden intihar ettim bilmiyorum. Aslında ben intihar etmedim ama. Neyse. Zıplayıp zıplayıp geliyorum. Arkadaşlar rekor kırma challenge. Ama illa başka bir zıplamak zorundasın. Kötü. Acaba bu şekilde garip oluyor mu? Bıraktım şu an tenginden ortadan gidiyor. Zaten ortadan bıraktım. Yine düştü. Neden ama ya? Neden düşüyorsun kardeşim? Ama neden düşüyor acaba? Evet oradasın. Aldım. Tam zıplıyorum. Buradan. Buradan böyle zıplıyorum. Yine tren geç. Kafama vurmadım. En iyisi. Ya. Ya ya ya. No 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 no. No. Zıplıyoruz, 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 ölüyoruz. Hem zıplıyoruz hem de ölüyoruz arkadaşlar. Gıcık oldum. Allah. Tek şurada bir saniye bile bekliyorsun. Neyse. Arkadaşlar geldik buradaki videomuzun da sonuna. Yani geldik. Bir saniye. Neyse geldik buradaki videomuzun da sonuna. Görüşürüz. Bye. Bye. Yani görüşürüz.